Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sebzeli bulgur pilavı ile karşınızdayım. Gerçekten hepinize yapmasını tavsiye ettiğim bir yemek. Çok lezzetli oluyor. Bence bulgur pilavını bir kere de böyle deneyin. Şimdi hemen çeyrek çay bardağı yağımı tencereme aldım. İçerisine bir orta boy soğanı yemeklik olarak böyle küçük küçük doğradım. 2 diş sarımsak, 1 adet yeşil biber ve 1 adet de kırmızı biber doğradım. Hepsini yağımın içerisine alıyorum ve güzelce yumuşayana kadar hepsini kavuruyorum. Sebzelerimi iyice kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum ve biraz da salçamla kavuruyorum. Evet arkadaşlar, salçamı da güzelce kavurduktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar domates sosu ekliyorum ve domates sosuyla da bir miktar daha kavuruyorum. Domates sosumu da kavurduktan sonra şimdi içerisine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum. Bir miktar karabiber ekliyorum. Böyle 1,5 çay kaşığı da tuz atıyorum. Artık bulgurumu ekleyebilirim pilavıma. Bir kase bulgurum var. Bir kase bulgurumu ekliyorum. Ve şöyle birkaç kere çevirdikten sonra da suyunu ekleyeceğim. Bir kase bulgur kullanmıştım. 2 kase su kullanacağım. Şimdi tenceremin altını kıstım. Kapağını da kapatıyorum. Kısık ateşte bulgurum suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, pilavımız hazır. Sebzeli bulgur pilavımız. Gördüğünüz gibi rengiyle, tane tane dökülüşüyle çok güzel ve çok pratik bir tarif oldu. Bu şekilde denemenizi de tavsiye ediyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.